Tamam abi.
<laughs> Ne tamam lan, bir şey deme. <laughs> Tamam abi.
Demedim bak.
Oğlum bu ne lan?
Demedim bak.
Dertlerim bu video. Bu ne oğlum? Bederden yalvar yakar arabayı aldıktan sonra arabadaki <laughs> tripler. <laughs> Tam olarak bu ananı sikeyim. Tam olarak bu. Oo. Nasıl girmişler oraya?
Broadway'e girer abi.
O siktir.
Oha.
Ananı satayım, cam mekan kırıldı.
Nasıl güzel, nasıl güzel, kurban olurum, nasıl güzel yaratmış bunu ya. Nasıl?
Oha. Abi video güzel olacak da bir arabayı yıkataydın abla ya. Madem öyle artistik yapacaksın yani. Ne yaptın? Offroad mu yaptın? Yürü be.
Akadan iyi.
Harbiden iyi yapmış he.
Vallahi helal olsun lan.
Vallahi helal.
Peki bu kadar sevilmeni neye bağlıyorsun?
Mesela ben tek osurukla konuşun %90'ını uyandırabilirim.
Algo siento en mi cabeza, me duele hace varios días. Mis palabras se me enredan, no hablo bien todavía. Mis ojos mucho me pesan, se acaba la salud mía. Y nunca pensé que caminar luego me costaría. Me decía un viejo, mientras sus ojos lloraban de esa querer.
Vay amına koyayım. Ne var ki bunda moruk? Adam öğrenciymiş. Ben de mesela...
Klip çekmiş ama.
Ay lisede ben de şaka yapıyordum yani <laughs> amına koyayım.
Ama çok yani izlendi bu müzik.
He.
Aha.
Benim de telefon şakaları çok izlendi orası çocuğunda.
Bir şey demedim abi.
Evdeki patates kızartması kokusunu aldıktan sonra mutfağa dalış çektim.
Oha nasıl döndün lan?
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir.
Gözlük nasıl temizlenir? Bizlere anlatır mısın? Gözlük nasıl temizlenir? Hocam gözlük nasıl temizlenir?
Ananı ya.
Gözlük. Hocam öyle gözlük temizlenmez.
Ataberk abi öğrendin nasıl temizlenir?
Yalnız Ahmet Hoca ne dil atarmış. <laughs> Bakar mısın?
Hocam gözlük nasıl temizlenir? Gözlük.
Ha.
Hocam öyle gözlük temizlenmez ki.
Açmadan hesap OnlyFans. Çekiyorum lavle. Bu mu yeni trendini?
Aynen bayağı lavle yani. <laughs> Haklısın.
O nasıl müzik be?
Valla de. İlgiyi gördüğümden hararet. Mehmet omurganda eğrilik var sağlam de.
Kanka sen de söylesene amına koyayım, mikrofonu tutuyor.
Bak göreceksin şimdi.
Siktir et söyleme, boş ver, söyleme. Söyleme.
Söyleme, vazgeçtim.
Ama ben
Canıma tak dedi aşk acısı. Denedim dinmedi fırtınası. Bir kere olsun tam
Lahmacunun tanesi 150 lira. Hatta geçen sene 150 lira demişler bir lahmacun, öyle haberlerde çıkmıştı. Ya bir lahmacun, gitmeyin kardeş ya, bir lahmacun 150 lira olur mu ya? Ananı sikeyim ya. İnsan o parayı isterken utanır ya. Yani kim kimi sikerse aya.
Alakası yok Kadir abiciğim. Bodrum'dan bahsediyorsun kuvvetle muhtemel. Bir lahmacun 150 lira diyorsun. Adam dükkanın senelik kirasına sezonluk 1 milyon dolar veriyor. Ne yapsın? 15 liraya lahmacun mu satsın amına koyayım?
O da
Sorun onda değil. Sorun orayı o fiyat yapanda.
Yani.
Dükkanı.
La bizde 20 TL. Semih nerede dükkanınız kardeşim?
Esenler.
Sana ne piç?
Yok abi.
Ya sen
Şimdi diyormuş abi Bodrum'da diyor.
Ananı sikeyim Raşit.
<laughs>
Semih nerede dükkan kardeşim? Pendik. Tamam konum ver de gelmeyelim. 15 liraya lahmacun mu olur amına koyayım? <laughs> 20 liraya ne koyuyorsunuz oğlum içine? Şaka yapıyorum kardeşim.
And then I watch his face, put my finger on your tongue to the yeah. These hearts adore everyone the other beats heart is for. Inside this place is warm.
Burada mı o?
Burada abi.
Abi şimdi çocuğunu döven baba bu. Sürekli dövüyor evet.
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 Yine dövecek çocuğu.
görmüyor.
Evet, kamerayı görmüyor. Sürekli çocuğu dövüyor. Evet bu baba o baba. Burada mı o? Bak yine dövecek.
O güzel vuruyor. Allah var güzel vuruyor.
Oha.
Oğlum Ozan'a benziyor lan çocuk.
Ha,
Harbiden bu arada.
kurgu yapılıyorsa da böyle yapılsın.
İyi koydu yani.
Evet.
Çocuğun kafası yamulmuş amına koyayım.
Hayır büyük ihtimal baba vur falan diyorlar yani.
Babanın eşine geliyor.
Harbi koymuş.
Kaç gündür niye açmıyorsun telefonları? Kaç gündür niye açmıyorsun? Çocuğuna başlatma. Kaç gündür niye açmıyorsun? Evdeyim. Telefonları. He? Buradaydım. Hayırdır Alişe? Ne oldu? Ha? İçin mi kalktı? Kaç gündür telefonları niye açmıyorsun? Kalk ayağa. Buradaydım. Oğlum sen kimsin lan?
Dayı o olmasa eve giremiyorum amına.
Sana git.
Kızın yüzü 13'tür ama fiziği 10-10'dur. Evet. Seninle de bir işi yok doğal olarak.
Diyemem ama kal.
Çok ayıp ya.
Çok ayıp ya.
Çok ayıp.
Ha, bu yaptığın hareket kadının seni görmemesi içinse eyvallah ama diğer türlü çok büyük problem.
Zaten onda 3 öyle yazıyorsa görmesin kadın da böyle.
Evet.
Bence de.
Harbiden.
Bütün feministlerden amına koyayım izleyici kastım şu anda bak. <laughs>
İyiydi iyiydi.
Aga.
Ne güzel.
Ananı sikeyim. Ha, çocuğun değil. Şey ya abi video çok Hayır be ya.
Köpeğin mi?
Köpeğin ne? Ay, olay çok güzel yani. Aga şu ay maşallah kurban oldum ya.
Çok tatlı lan.
İmam dini nikah için ne istiyorsunuz? Nasıl yani? Mercedes.
Birlikte selam 1979'dan bu yana üretilen köşeli hatlarıyla dünyada eşi ve benzeri olmayan ve rakipsiz olduğu düşünülen Mercedes'in gözdesi G-Class'ın çok özel bir serisi.
G-Class mı?
G63 AMG'den bahsediyoruz. 850 Nm tork, 585 beygir gücü, sıfırdan %4.5 saniye hızlanma, 4 litrelik çift turbolu ve
Ya Efe Uygaç ne anlatıyorsun amına koyayım ya?
8 motoruyla 9 milyon TL'den başlayıp 12 milyon TL'ye varan fiyatlarla kimsenin bu arabayı alıp kimseye hediye edeceği kanaatinde ve düşüncesinde değilim.
Abi, hep senin olsun amına
O yüzden
Param olsun karımı almazsam orospu çocuğum.
O kadar konuştu da efsane Milan kadrosunu sayabiliyor mu bu adam?
Kim? Yok.
Sana hayatta başarılar diliyorum.
Oğlum paramparça olacaktım ki <laughs> ne oldu yani?
Toparlandık hemen.
Şundan sırasını düzgün yapın amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor oğlum bu?
So sperm is made out of glucose.
Yani sperm glikoz bazlıdır. Sorusu olan var mı? Glikoz şekerli bir şey mi? Ay şey sperm şeker glikoz diyorum. Glikoz zaten sperm şekerli miymiş?
Bilmiyorum Raşit.
Orospu çocuğu akamet. Seninkinde acı tohumu var. Amına.
Does anybody have any questions? Yes.
Çayı spermli içebilir miyiz şakası gelmez herhalde.
Daniela? So you're saying that sperm has sugar?
Yeah.
Yes, technically yes. That's weird. So why doesn't it taste?
Oo!
Excuse me? What?
Ya benim niye aklım kötü şeylere dönüyor burada?
Ne oldu?
Hayda.
<laughs> Ay bakış çok iyi değil mi? Araba aldıktan sonra yedek anahtarını eski sahibinde olmadığına emin olun.
Aldıktan sonra yedek anahtarının eski sahibinde olmadığına emin olun. Bu arada bu mesajın arabayla da bir alakası yoktu.
Ne alaka amına?
Ne alaka ama?
Gel gel bak dışarıda nasıl kar yağıyor. Bak. Nasıl güzel yağıyor, gördün mü?
Meteoroloji tahminlere elimizin yoğun kar yağışı beklendiğinden 31.12.2015 Perşembe günü eğitim öğretimi bir gün ara verilmiştir. Sizin gereksiz romantizminizi bir gün sikeceğim ama ne zaman? Ne oldu şimdi yani? Eskiden kar yağınca okullar tatil oluyordu. Şimdi de kar yağınca okul tatil oluyor amına koyayım ya. Vallahi amına koyduğumun sözelcileri ya. Gelip kendi başımıza duygusalı da yiyip gidiyorlar. Gereksiz romantizm ya. 2023 seçimlerinde kazanamazsa Kemal Kılıçdaroğlu diyebilir miyiz?
<laughs>
Hayda.
Ne?
Ne kadar sempatik bir kadın. Ama işte potansiyel farkı diyebilir miyiz?
Evet.
Tabii tabii.
Leslie elbisemi yırttı diyor. Peki o zaman. Neyse. Burada daha önce göğüslerimi görmeyen yok zaten demiş.
Açıyor muymuş ki?
Hayır, herhalde oynadığı rolde öyle bir rolü var.
Ya Raşit.
Aynen Raşit, salondaki herkese temizlik görevlisi dahi kendini siktirmiş amına koyayım. Sen ne salak bir adamsın ya.
Ay masum hayatmaya çalışırken yapıyor ya.
<laughs> Yapıyor.
Efendim bize 3 Türk markası sayar mısınız?
Türk kahvesi, Türk Nescafesi, Türk orali.
Türk oraleti bestim bu arada ya.
Cebe akla akla beynimizi yedik toksik aşkla, o yüzden Cem abi sapla sapla hesaplasam da bir aptala denk geldim.
Ne yapıyorlar?
Üzgünüm.
Olay ne mesela?
Dans abi.
Neden oğlum, dans da etmiyorlar ki?
<laughs> Ne bileyim abi.
Raşit sen bilirsin oğlum, sen de böyle mal mal videolar çekiyorsun ya, o yüzden soruyorum.
O kadar değil bence.
Oy. Senin Peugeot'la bunu denememiz yok mu abi?
Yok.
Tamam.
Fırın içindeyken pişmiş mi diye kontrol edeyim derken bomba gibi patladı, korkudan dizlerimin bağı çözüldü.
Pişmiş mi diye kontrol edeyim derken bomba gibi patladı, korkudan dizlerimin bağı çözüldü. Patlıcanı bilemedin tabii.
10 numara.
Oy güzel.
Çok iyi.
Bu şaka uykumu açtı dostlar. Bu şaka uykumu açtı.
<laughs>
Sike saygı.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Ellerimi kullanmam biliyor musun Erto? Biliyorsun sen. Dizlerimle kullanırım.
Evet, dizleriyle kullanıyorum.
Dizlerimle direksiyon. İnanmıyorum.
Dizlerimle.
Dizlerimle.
Nefesiyle.
Ellerimle mesela saçıma falan böyle bakarım falan. Ellerimle falan.
Bir de Taylan Bey'in selamı var size.
dizlerimle. Ayıp ya. Taylan Bey kim ya?
Taylan Bey.
Aa yavşak Taylan. Ya Rasim.
Bit artık amına koyayım.
Hay amına koyayım hadi ya. Ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
Gittikçe hızlandı amına koyayım ya. Bitecek diye bekledik, hiç bitmedi. Felaket bozdu ama yani öyle bir bozdu ki. Hiç bozmayacak gibi geldi ama yani <laughs> Feyyaz Yiğit'e bağladım. <laughs> Bayağı bozdu yani.
Ne diye paylaşayım?
Annemin keşfeti.
Ne olmuş şimdi buna?
Aga be. Onun üstü ya
Ay.
Tarlada çalışıp sınava hazırlanan Hatice Ünlü tıp fakültesini kazanmasındaki başarısını açıkladı. Sosyal medya hesabım yok. Telefonda bol bol zaman harcamıyorum. Bol bol Kur'an-ı Kerim okuyorum. Derslerime çalışıyorum. Tövbe estağfurullah ya.
Anlamadım.
Oh.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Buğra 7. ayı kutlu olsun. Mide asitlerimiz çoğu metali bile sindirecek güçtedir ama
Onunun onu. Ha.
Ha mısırı taneye sıçıyorsun ya, o yüzden diyor.
Ha.
Arkadaş ortamında sürekli sensin kanka deyip arkadaşlarını bozduğunu hisseden model.
Duyarlı sensin kanka.
Kanka babamdan araba.
En çok araba kullanan sensin kanka.
Bizim chat amına koyayım bu.
Harbi okey mi?
En iyi okey oynayan sensin kanka. Aynen aynen.
Ne alaka oğlum, ne diyor
Sensin kanka.
Yapma ya.
Yeah, babe, that's Big Ben.
I know.
If you're lucky, you might get to see it again tonight.
What?
You know what I mean. When in London, you got to see Big Ben at least once.
Peşinden 3-5 erkek koştu diye havalara giren... Bunu ben 2013'te Facebook'ta yazmıştım hacı, haberin olsun ya, bu çok eski bir laf. Bayağı eski.
Hadi yine baştan çalkala çalkala bir haller oldu bana, jale de jale niyetimi bozdu ama.
Raşit senin videolar buna benziyor aklında olsun.
Ya abi o kadar da değil abi.
Vallahi.
<laughs>
Ben dans videosu mu çekiyorum abi?
Gerçekten bu kadar.
Raşit kardeşim bak senin kötülüğün için konuşur muyum?
Efendim abi.
Keşke videolarım milyon milyon izlense. Güzel kardeşim benim canımın içi.
Eyvallah abi.
Bak gel reklamını yapayım.
Teşekkür.
Birazdan dönecektim güzelim ben sana.
Bunu çek, bunu çek Raşit, bunu çek.
Jale de kabahat durmalı.
<laughs>
Bak kadına bak. Bak şimdi kadının bakışa bakın bana. Başla.
Ne diyeyim ki?
Ananı sikeyim.
Kadın bir de görmüyor o adamı. <laughs>
Ne yapacaktı ki o? Düşündüğüm şey.
Normal içeri girecekti.
Ha, ben
Hayır be, ayağa takılıyor abi.
içeri derken kapıdan içeri bahsediyoruz değil mi?
Evet abi.
Evet tamam.
Başka nereye gidecek ama?
Vallahi <laughs> ne bileyim bana biraz farklı gibi geldi.
Bak şimdi kadının bakışa bakın bana. Başla.
Yani o böyle durunca pek içeri girecek gibi durmuyor yani. Yedek kulübesinde kadın yan hakemi takip ederken Icardi. <laughs>
Yapacağınız tek şey bu küçük besine bu büyüme ışınını tutmak. Koca kubbe şehrine bu şekilde yemek yetiştiriyoruz.
Hayal kırıklığı yaşamayacaksın.
Acaba bu ışın her şeyi büyütüyor mudur?
Abi çocuklara neler izletiyorsunuz ya? Oo! Kızlar erkekler çok çabuk karar veriyor.
Ya.
Bu değil. Bu değil. Bu izle.
<laughs> Bu değil, bunlar değil.
Beni anlamıyorsunuz.
The blue sedan is clearly frustrated, but the white pickup won't let him pass. Blue sedan had enough and goes around the car in the breakdown lane to make his getaway.
Oy ananı sik. Seni kız kardeş olarak görüyorum. Dili niye öyle yaptın mesela? Oraya kadar okey.
Tahmin ediyorum ben bunu.
Hayır hayır oraya kadar o dilini niye öyle yaptığını sorabilir miyim? Dilini niye öyle yapıyorsun? Bak tamam caption var. Şimdi dili niye oluyor mesela? Amına koyayım sümüğün akmıyorsa yapmazsın onu mesela yani. Bak şu. Şunu niye yapıyor?
Belki seksi gözüküyor zannediyordum.
Ne oldu, erkek mi çıkacak bu sonunda?
Ben tahmin edeceğim. Evet.
Nasıl yani, ne oldu?
Ya senin ben amına koyayım.
Çamaşır.
Ya.
Anlamadım lan.
Çamaşır makinesi.
Abi sıkışıyor oraya, sıkışıyor.
Ne araya sıkışıyor?
Kafası.
Kafası sıkışıyor abi.
Makineye sıkışıyor abi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Neyin kafası?
Abi kızın
Ebesinin
Kızın kafası abi.
kafası.
anısı.
Nerede ki haber ama?
Oğlum anlamadım lan.
Boş.
Abi kız oraya sıkışıyor işte.
He?
Kız oraya sıkışıyor, sıkışıyor.
Niye?
Kafası sıkışıyor abi.
Sonra yardım etmeye geliyorlar.
İffet, İffet, İffet abi.
Abi yardımsever kardeşi vardır.
İffet.
Chat anladı mesela.
Vallahi yok.
Bana yardım edin diyor, yardım edin çıkamıyorum diyor.
E anasını sikeyim, kendi çıksa ya.
Sıkışmış ya abi.
Abi çıkamıyor işte.
Nasıl sıkışmış, kapağı itsin.
Birinin yardım etmesi gerekiyor abi.
Abi istiyor abi istiyor.
Ne diyor?
Olmaz.
Yardım istiyor. Ne isteyecek?
Abi açık açık anlatayım mı?
Yardım istiyor.
Çok açık anlatacağım ama.
Yabancı mı?
Tamam hayır anladım şu anda.
<laughs>
Makinede kireçlenme var herhalde. Diyor ki ben diyor kız yapamam diyor.
Ha?
Kargon yetkilisi geliyor, makinenin diyor anasını sikmişsiniz hanımefendi falan filan. Yok anladık.
Ben de sizin ananızı sikeyim diyor.
<laughs> Baştan niye o kameraya bakmadın?
Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha
Aga be. İşte benim videom bu moruk. Ben öyle şeylerden anlamam.
büyük. Benim de kendime göre bir hayalim var.
En az 3 liraya 15 bin oran tutturmalı. 15 bin lira tutturmalı. Kupon yapmayanın amına koyayım be. Mert Erdeyim. Ananı sikeyim bak yemin billahi diyorum. Cuma gününe dünyanın ödemesi var. İplikçi gelecek, kumaşçı gelecek. Gidiyordum 5 liraya. <laughs> Ananı sikeyim. 20 bin lira veren kupon yapıyordum.
Ya.
Amına koyayım.
Uy.
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni hapı hallara koyan? Ay dedin
Sesi güzel ama kızın ha.
Maşallah maşallah.
ya geldim sana sevdaya geldim, Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya.
Vallahi güzel sesi. Ha, şimdi 10 lira mı oldu? Vay be kardeşlerim ya.